Selam sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Yine 100 kat tünelden çıkma serisine hoş geldiniz bu sefer.
Allah belanı versin, hepsini düşürdün. Vurdun ağzından.
Mal mal her zaman hareket yapıyorsun. Bak videonun girişlerinde her zaman mal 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 hareketler yapıyorsun.
Oğlum mama de bugün
Arkadaşlar öncelikle bir dargınım, onu bir söyleyeyim. Instagram'da bir tane edepsiz fan sayfasından bir tanesi şey yapmış, oylama açmış. 100 kat videoları neden seviyorsunuz? İşte hazır mısın? Gerçekten bu muydu? Gerçekten bu göt için miydi 100 kat videoları?
ben de onun için buradayım kardeşim.
Ve buna alkış tutan 34.000 kişi. Ondan sonra 6.000 kişi de yok. Biz adam...
34 bin kişiye biri birer lira verse 35 bine pazarlı yok senin lan. Mesleğe bak.
Bu videoda size bir sürprizim var. Hatta bundan sonraki 100 kat tünel videolarında sizlere muhteşem bir sürprizim var Serkan. Az kaç ya. Arkadaşlar sizlere 100 kat videolarında, yani 100 kat tünel videolarında bir sürprizim var. Çok seviyorsunuz. Gün dolmadan 100 bin like'ı geçiyor ve yarım milyonu falan geçiyor ve yaklaşık 2-3 milyon izleniyor. 100 kat tünel videolarından çıkma videolarında 10 kişiye 250'şer TL para vereceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yapmanız gereken çok basit. Kanala abone olmak, o bildirimi, o zili açmak ve videomuza like atmak. Son olarak da Instagram'ın ismini değiştirdim. Instagram artık hani linke tıklamak istemiyor musun kardeşim? Instagram'a Tugay Gök yazarak ulaşabilirsin. Gök yazsan da çıkar herhalde. Tugay Gök ama. Instagram'ı takip edin. En önemlisi Instagram. Yani 250 lira birine çıktığında Instagram takip etmiyorsa maalesef veremeyeceğim. Kusura bakmayın. Prosedür böyle arkadaşlar. Bize gelişi böyle yani. Yapmanız gereken şeyleri 2 saniyede yapıyorsunuz. 2 dakikanızı alıyor ve 250 lira para kazanıyorsunuz. 250 TL'ye kaç tane döner alır sen bilirsin.
Şu devirde Hatay soslu 25 tanedir.
Üşenmedi, hemen hesapladı ya. Videomuza geçiyoruz.
Topu ver.
Seni sana nasıl verebilirim ki? Resmini.
Ben burada kibar kibar sana ne kadar güzel profesyonel oyunlar hazırlamışım bugün milletin bilmedi. Sen bana yaptığın muameleye bak. Arkadaşlar çok güzel oyunlarımız var. Bir önce şu raketi bir tut.
İnanamıyorum.
Kendini boz iyice 2 sene 1 milyon olunca kendini ne kadar bozdun sen ya.
Ne alakası var? Bizim diğer videolar 2-3 milyon izleniyor öküz.
Al şunu.
Sizlerden ricam bu video 200 bin like gelirse diğer seride çıplak oynayacağım. Hani kıçım için gidiyorlarmış ya. Ama onlar onu da yapar ya. Yapma yapma etme, şaka yap.
Boşa hiç gerek yok, kendini çanan kırdım ya. Arkadaşlar ilk oyunumuza başlıyoruz. Karşıda gördüğünüz gibi 5 tane delik var. Survivor'dan çaldık bunu.
Evet.
5 tane delik var. Raketten geçirdiğin her top senin için 5 lira. Bugün bu arada para yok. Para olmadığı için kağıttan şey yaptık da.
O zaman başlayalım. Her TL'likten 5 TL.
Her delik
İsterseniz siz de geçin 100 TL kazanayım. Bu sokulmaz.
çocuğa top verecek.
Yeter köle köle. Yeter koş.
Tamam. Bir tane sok artık, mal dersin orada. Malmış.
<laughs>
Elinden at lan.
Zaten o kadar rüzgar var.
Bu raketi düşünemedik, raketi düşünemedik. Yok, Amerikano görünsün
Her zaman prodüksiyonda hata. Batuhan olduğunda böyle prodüksiyon hatası oluyor.
Ya alakası yok. Amerikan tarzı görünsün diye böyle bir prodüksiyon raketi alarak da işe yaramıyor.
Kaç tane hakkım var?
5.
Getir.
Ya koyayım ya yapacağınız işin.
Koş getir. Tuttum.
Soktum da direkt aldım burayı. 5 lira mı bu? Alt taraflar 2 lira kardeş.
Ya s**t git lan. Öyle bir şey yok. 5 lira. Abi dakika sonra dakika 5 lira.
2 hakkın kaldı.
İnanamıyorum. İnanamıyorum. İlk 15 TL'lik ürünüme
Bekle ya. Parayı verdik mi? Param var mı? Al hadi alabiliyorsan.
para da al. Çünkü kasıldığı şeye bak ya, kağıt geliyor kağıt.
Bence ufaktan başla büyüğe git.
Ya sana ne ver ya? Ya da ver lan şunu ver.
5 lira.
10 lirayı ver lan.
Aa geçen videoda kilitledin bana 5 lira bende. Dur al onu.
10 lirayı ver.
5 lira yaz. 5 lira da geç.
10 liramı ver.
Geçen videodan borcum boş yapma. Yazmadık mı öncekine say diye?
Çarkın da bozuk ki.
Şart bozuk değil ya. Gayet güzel duruyor.
Bakıyorum. Bir dakika.
Bir dakika.
1 dakika.
3, 2, 1, başla. Allah Allah. Delik deşik.
Bir şey söyleyeyim mi?
Büyük gibi ayrıl.
Sapıksın.
Oğlum bununla böyle kesiyorsa büyük aletler varsa ne yapar acaba? Ama sen deneyimlisin, bunu önce kesmişsin.
Koçum.
<laughs> Deliği dar açma da çıkışın kolay olsun.
Biz buralardan kimleri çıkarttık biliyor musun? Hadi yapabilirsin. Çok az kaldı. O ayak ne o? Evet. Arkadaşlar buradan çıkmak oldukça... Ya bunu var ya çok seviyorum ya, bak nasıl açılıyor. 10, 9.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bırak. Bırak.
Böyle denizin kemiklerini yavaş yavaş elimde böyle kırıyorum gibi böyle hani boynumu çıtlatırsın ya böyle.
Oo. O zaman hazırsan sıradaki oyunumuza geçiyoruz.
Geçelim.
Arkadaşlar sıradaki oyunumuza geçiyoruz. Bu çok güzel bir oyun. 2 tane hakkım var buna.
Niye iki tane hakkım var?
Yine 2 tane hakkım var. Niye biliyor musun? Ödüller var.
10 TL.
10, 30 var, 5 var, 15 var, 5 var, 10 var.
Prodüksiyon ne kadar yükseldi bak, bunu video önceki videolarda sadece bunu çektiydik. Şu an prodüksiyona bak. Sizler beğendikçe şey oluyor. Bunu TG ordusu için atıyorum.
Hadi bakalım.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Bunu TG ordusu için tekrardan yapıyorum. Aha düştü, odaya düştü.
Kaça düştü bu ne?
Vallahi düştü.
Bekle dur lan bekle. Param bende güven.
<laughs>
<laughs> Kara baktın ha. Sana daha yakın. Gör.
Tamam ver ver, Allah belasını versin.
Tamam bu da bu. Kaç lira var senin cepte? 5 mi?
5 10 20.
Al şu 5'i. 10. Bu kaç paraymış? 10 daha. 5 daha. 25 liramız var. Tebrikler.
Seni satın almak istiyorum. Gerçi sen 25 etmezsin.
Olur.
20. Ver lan.
Diyor git şimdi ne ver bana ne? Ne veriyor?
Al.
Kaç para o?
20 lira.
20 lira bakın ben 5, 10, 10. Evet ne istiyorum?
20 lira yok.
Ha, öyledir.
Ver 5 TL mi ver?
Bir 20 lira. Bir yeri salim bir yeri.
Ya 5 TL. Ben deneyimliyim biliyorum. 5 TL mi alayım? Şunu da ver. Allah razı olsun. Sağ olun.
Ah buyurun.
Evet bakıyoruz şimdi 5 dakika gelip seni götürtmem burada.
Şimdi pas geldi yok.
O
10 saniye. <laughs> O zaman hazırsanız 10 saniye. 3, 2, 1 başla.
10,
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 bırak!
5, 4,
Bırak lan!
baya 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 açtım arkadaşlar. Ama işte kaderimize yok ki bu hayatta. Ben 10 liramı kullanmak istiyorum ya.
Vallahi oyun oynamadan kullanıyorum.
Ve oyun oynamadan.
Bak, oyunda kazanıp katlayabilirdik. 10 lira istiyor mu şimdi?
10 liraya da bir şey yokmuş. Keser 10 lira.
Oyunu bekliyorum.
Ver bakayım keseri.
Keser. Gel bakayım. Keser.
Gönder keseri. Hop. Gelmedi, gelmedi, gelmedi. 30.
30 saniye geldi ya.
Ya niye 30 saniye falan geliyor? Bütün arkadaşlar bu videoda batıyor ha.
Pas geldi sandım ya.
Vallahi.
3, 2, 1, başla.
Yavaş lan.
Hayvan herif.
Ay. Biraz şansa ihtiyacım var. Onu ayağıma vuruyordum.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, bırak, bırak.
Bu arada baya baya açıldı ama daha yarısına bile gelemedik yani.
Ya sen buradan birinden çıkamayacaksın ama bundan sonraki tur bu arada ne biliyor musun? Bir yerin mi kesilir, bir yerinden mi batar, sabaha kadar kaşınır mısın? Yani bundan sonraki geçeceğine inanmıyorum. Yani bu seri diğer videoda biter.
Neymiş lan o, neymiş?
Seni ilgilendirmez. Sıradaki oyun gördüğün gibi cıvıl cıvıl bir oyun. Bunun ödülleri belli zaten. Bak siyah noktaya geldiğinde 5'i alırsın. Buraya geldiğinde 10'u alırsın. En sona o 100-200 yine prodüksiyon karışıklığı.
Buralarda niye 100, 250, 300 yazıyor?
En son eğer düşürmeden maviye getirirsen 25 lira benden. Bak ama şunu da söyleyeyim. Ayağı şu pembenin içine düşse bile kaybediyor.
Öyle bir şey yok ya.
Öyle bir şey var, zorluk bu. 3, 2, 1, başla.
Bir şey ya.
Düşüyor düşüyor, artık sağlı çekmen lazım.
Yok o sayılmıyor kanka, öyle bir şey yok.
Nasıl sayılmıyor lan? Düşürdün işte 5.
Ha?
Tap.
Aç.
Bak oraya gelince tahta <laughs> yanlış yapıyor.
<laughs> Ya saat. Oyun borçlu çıktım. Ver şimdi arabanın parasını. Kardeşim 5 lira kazandın, artık yapacak bir şey yok. Ver şimdi. Bokunu da çıkarma. Sen şans tan yok, tan yok. Bir bok becerdiğin yok.
Bunu okudumun ayısına bak.
Sen kaç kağıdın var senin cepte? 5 liram var.
Ver şunu ver ya.
Al olsun senin olsun. Hazırsan çeviriyorum.
Oğlum adam akıllı bak vurup dur. Ben sana vuruyor muyum?
İnşallah 5 dakika. Hakaret ne diyorsun? Bu da büyük şiddet biçimi.
Ne dedim ben sana?
Dedin.
<laughs>
Ne çevirmişim be emmoğlu?
Uykum geldi ne çevirdiyse. 5 dakika!
Ya aynen aynen aynen. Ne 5 dakikası?
Bir dakika arkadaşlar, normalde 10 saniye istemesine kabul ederim de bu ufak şeyle acı çeksin diye ben bir kere daha çevirmek istiyorum çünkü acı çekmek istiyorum. Onunla uğraşana kadar titreyecek. Çeviriyorum.
Ben de şans yok ki yine 10 saniye geldi anasını.
2 dakika.
2 dakika.
2 dakika.
3, 2, 1, saldır aslanım.
İşte bu oyunun bu şeyini sevmiyorum ya. Kanka bileğimi ağrıtıyor, ben bununla yapamam.
Tamam, yapacak bir şey yok.
Tamam ben 2 dakika boyunca burada dinlenirim. Yapamıyorum oğlum, Allah Allah olmuyor.
Oğlum onu seçmeseydin. O zaman takas edebiliriz öyle.
Tornavida.
Tamam bekle, tornavidayla takas edelim, o da 5 lira. Tornavidayla sanki gelecekler. Ne sen şey misin, cezaevi bıçakçı mısın? Ya ben sen yerinde olsam vaktimi onları yırtmaktan harcamam. Ortaya deliği vurur geçerim. Çıkacağın yeri uğra.
Bir gün seni buraya sokacağım, çık bakayım çıkabileceksen. Of o değil de benim kakam geldi.
Oo. Lan ne oluyor?
Kakam geldi.
Lan ne çıkış mı var?
Oh!
Aleti, prodüksiyon, her şey.
Kakam geldi.
İn lan.
Altıma ettim.
Bak.
Vallahi.
Yapman lazım.
Bir dahaki videoda 100 katta 100 kat boktan çıkma arkadaşlar.
Bir dahaki zaten öyle bir şey. Ha lan tornavida alsana, dakika boş iş mi ya?
Ben yapmak istemiyorum. Bitti al.
8, 7, hadi senin için de.
Sırada görev.
6, 5, 4, 3.
Şu çirkinliğe bakar mısın? Şu yaptığın edepsizlik, emeğe saygı da.
Emeği en iyi ben bilirim lan. Sen bana emek mi veriyorsun? Bana ekmek.
Arkadaşlar yeni bir tane konuğumuz var burada. Mişa gelmiş. Mişa da çıkmak istiyormuş. Mişa'yı da burada işçi olarak çalıştıracağım. Mişa buradan tırnaklarıyla kazıya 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 çıkacak. Mişa'cığım buyurun. Sen çalış, ben geliyorum aşağı. <laughs> Yok ya. Bunu bu tornavida marazı getireyim. Maraz testere. Arkadaşlar darbeli matkabımız geldi. Evet maraz, burayı deşeceksin. Dur bakayım birkaç tane aç lan maraz.
Çarkını çevirmedik oğlum.
<laughs>
Tamam bırakır mısın? Ücreti ödendi mi köpek?
Köpek sensin it.
Bu balonun boyutuna bak. Bu balonu şuraya sakla.
Baktım.
Eline balon vereceğim. Şişirdiğin bütün balonlar aynı boyutta olmak zorunda. Şişirip bu şekilde getirip ne kadar balon patlatırsan her biri 3 lira.
3 niye ya? 3'e çalışma.
Nasıl çalışırsın?
5.
5 çok değil mi sence de? Bir de acındırıcı yapıyor. Kendine kıyamıyorum ben de ya. Salak. Al bakalım. 3, 2, 1. Bir dakikam var.
Tamam tamam oldu.
Oğlum babam iki balonu yan yana görsün beni vurur ha.
Patlat patlat.
Babam çok koyu Galatasaraylı. Babam hatta küçükken bize şey diyordu. Eğer bir gün takım değiştirseniz sizi evlatlıktan reddederim diyordu.
Dakikandan işliyor, patlatmam. 5 lira 5 lira 5 lira. Hadi çabuk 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 çabuk. 30 saniyesi var daha çocuğun. 10 lira 10 lira 10 lira 1 1 1. Şu balonu da patlatabilirsek. 15. Son saniyeler artık bunu patlattı patlattı. 20 lira cebine.
Son 10.
9 8 7 6 5 4 3 2 1 0. Bunu saymayak mı? Sayak mı?
Sayak sayak.
Valla.
Hayır, 20 lira düz olsun, şu desteği de ver gidelim.
25 oluyor oğlum, 20 düz.
Tamam o zaman 15 bunu ver.
Al.
Kaç lira param kaldı?
10 lira.
Tamam kalsın sende. Sakla zamanı gelir zamanı.
Oo, birikimler başlamış. Çarkımızı çeviriyoruz o zaman, bakalım Tugay Bey kaç dakika testereyi kullanma hakkına sahip.
Bakıyoruz inşallah 5 dakika gelir.
Durdururum ha.
30 saniye ben kabul etmiyorum. Ben de 2 dakika diyorum.
Ne alakası var ya?
2 dakikada duracaktı, sen 30 saniye getirdin.
Oğlum daha devam ediyordu. Belki geçecekti belki.
Tamam hadi ben çeviriyorum bu sefer.
Çevir lan o zaman.
Ne gelirse hakkıma.
Tamam. Çok yavaş çevirdi bak. Şike var.
3 dakika.
3 dakika.
3 dakika.
Ben dolandırılıyor gibi hissediyorum ha şu an.
Yapacak bir şey yok. Süremi başlat.
3, 2, 1, oyun. Bir tane geziyor lan altta. Onu çıkarmadım mı?
Hani Mişen nerede?
Arkadaşlar bu da zorlaştı. Anasını satayım. Benim başıma beton oldu bu da ya. Gerçekten inanamıyorum.
Allah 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 Allah. Ne kadar kaldı? Mesafe azaldı ha. Oha, arkaya bir delik açmış.
Sok sert sok.
<laughs> Kameraman canını almak istiyorum.
Beni yanlış anlamayın.
30, 29, 28, 27, 26,
Ben buradan çıkarım aga. Ben buradan çıkarım. Ben buradan çıkarım.
10, 9, hadi yavaş saydım.
Çok küçük bir delik var ama.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bırak.
Ben bir kere denemek istiyorum.
Ne?
Çıkmayı.
Çıkmayı değil, 10 lira bütçem var biliyorsun bende.
Hatta 10 liram var değil mi?
10. Bir sonrakinden keserim.
Kes tamam.
Bir sonrakine tamam, büyük desteği de verebilirim bak.
5 lira borçluyum. Yok.
Bir sonrakine keseceğiz.
O bana yeter.
Bir sonrakinde 5 lira eksiğin var.
Tamam.
Okey.
Allah'ım bir dakika gelsin.
Oo, kameraman bize sonra gönderiyorsun he.
Tugay abim için.
3 dakika!
Allah belasını versin. Bırak lan. Yapma. Başla lan hadi.
Nasılayım?
3, 2, 1 başla.
Arkadaşlar serinin de sonuna geldik diyebilirim size.
Aa, ucunu açtı ya. Allah belasını versin gene. Arkadaşlar bir sonrakinden çıkana kadar delik deşik olacak yani. Bugüne kadar gördüğünüz en zor kat tünel kaçış maçış.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Aha.
Ben burada kaldım.
Burada kalsın. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Önce suyunun gelmesi gerekmiyor muydu?
Nasıl konuşuyor? Arkadaşlar biraz daha var.
Delik dar olmuş arkadaşlar. Genişletmesi lazım.
Hadi Tugay abi.
Oğlum gücüm kalmadı ya.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bırak.
Ben çıkarım gibime geliyor ya.
İnşallah. Vallahi çıkıyor mu lan?
Şu karşımdakileri de görünce hiç çıkasım kalmadı ya.
Çıkıyor.
Ah. Ay.
Ve bir şey daha başardı. Umarım bir sonrakinde hakkın rahmetine kavuşmaz. Saman ne kadar hızlı akıp geçiyor değil mi?
Arkadaşlar her şey okey ama bu kim lan?
Şu tarafa geç suratın.
Mişa geldi, Mişa geldi.
Ana.
Şimdi ne yapıyorsun Mişa? Arkadaşlar Mişa da tabii ki de desteği var. Tırmaladı o kadar. O da geçiyor. Aşkım sen burada kal. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Benim için en zorlayıcı bu video olacak. Saman videosunun gelmesi için de güzel bir like'ınızı alırız. Çekilişi kaçırmayın. Tugay Gök yazınca Instagram'ı takip edebiliyorsunuz arkadaşlar. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Yeni isim. Hepinizin desteğini bekliyorum. Diğer videolarda görüşürüz. Buradan çıkan 100 kat tünel videolarını izleyebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Buradan bir tane daha adam yok. Sen zorlasan da çıkamazsın canım.
Lan o ne lan, yaşlı adam çıkıyor.
Merak et. Zor oluyor mu diye merak ettim de ben burada sıkıştım bu arada.
Sen orada kal canım. Bay bay.